Evet, Kaggle üzerinde yarışmalara nasıl notebook yüklenir? Submit Predictions dediğimizde açılan ekranda notebook sekmesine geçiyorum. Burada yapmış olduğunuz varsa eğer kendi profilinizdeki kod çalışmalarınızı görebilirsiniz. Buradan kendi notebook'umu seçiyorum. Yapmış olduğum çalışma. Versiyonu varsa buna göre seçiyorsunuz. Ve projenizin sonucunda elde etmiş olduğunuz CSV datasını, dosyasını seçiyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bunun sonucunda size yapmış olduğunuz çalışmanın başarı oranına göre bir sonuç değeri döndürüyor. Ve ona göre başarı oranınız ortaya çıkmış oluyor. Bunu lokalde çalıştığınız projeyi diyelim ki ve elde etmiş olduğunuz CSV dosyasını benzer şekilde buraya yükleyerek de gene aynı sonucu alabilirsiniz. Yarışmalara katılım bu şekilde sağlanıyor. Şimdi ödüllü bir yarışmaya bakalım. Evet, ilk baştaki yarışmaya giriyorum. Dediğim gibi bu ilk açılan sayfadaki yarışmayla ilgili genel özellikler. 2 ay geçmiş yarışmanın başladıktan bugünümüze kadarki geçen süre 2 ay olmuş ve 1 aylık bir süre kalmış. Yani 3 aylık bir süre tanımlanmış bu yarışma için ve 530 tane takımın olduğu görülmekte. Data sekmesine geçiyorum. Burada bizimle paylaşılmış olan data bilgileri mevcut. MP4 formatında ve CSV paylaşılmış 5.01 GB boyutunda. Kod bölümünde bugüne kadarki yapılmış olan çalışmaları görebiliriz. En fazla oy alan çalışmalar. Evet, tartışmalar bahsetmiş olduğumuz şekilde bu projeyle alakalı tartışmaların yer aldığı bölüm. Liderlik board'unda mevcut takımları görebiliyoruz. Şu an 0.788 skorla birinci. Evet, kurallar bölümünde. Kurallar bölümünü çok fazla üzerinde durdum. Yani dikkatli okunması gerekiyor diye söyledim. Evet, çünkü burada bazı yarışmalarda sadece takım olarak katılım sağlanabiliyor. Ve bu yarışma için 100.000 dolardı ödül. Bu paylaştırılmış durumda. Yani 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ve farklı oranlarla. Yani sadece birinciye 100.000 dolar değil. Buradaki kuralların da tabi okunduktan sonra Join the Competition diyerek bu yarışmaya katılım sağlayabilirsiniz. Eğer siz de bu şartları sağlıyorsanız ve yarışmalara katılmanızı da tavsiye ediyorum.